Bitlo kripto para platformu sunar.
Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, e, önemli konu başlıkları var. Önemli açıklamalar var. Açıklamalarla birlikte aslında e, açıklamayı yapan kişilerin de koltuğu itibariyle açıklamanın değeri ve şiddeti artmış oluyor. Onları konuşacağız. Değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür.
Evet, ilk seçenek koyayım. Hangisini isterseniz ondan başlayalım. Birincisi Mehmet Şimşek'in daha önce yapmış olduğu bir açıklama tekrar gündeme geldi. O mu dersiniz yoksa sıcağı sıcağına dumanı hala üzerinde tüten e, Alaaddin Hoca'nın haberi neticesinde e, gündemi belirleyen o TÜİK sepetiyle alakalı TÜİK'in de yapmış olduğu bir açıklama var ki ne açıklama yani.
Ee,
TÜİK'in açıklamaları var ki hani içinde itiraf da var. Hani o koltuktaki bir insanın bu açıklamayı nasıl yapar diyeceği şeyler de var. Hatta e, yüzde otuz beş enflasyonla yüzde yetmiş beş enflasyon arasında bir fark yok gibi böyle hani e, <laughs> nasıl bir boşlukta söyleyebilirim?
yani şeyler, Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek'ten başlayalım.
Tamam, Mehmet Şimşek'ten başlayalım. Daha öncesinde de çok söylemişti. Yani bu kredi kartı taksit seçeneğiyle alakalı işte onlarca yıl yurt dışında yaşadım. Kredi kartına taksit diye bir şey yok. Vatandaş ayağını yorganına göre uzatmalı diyerekten yine vatandaşın cebine göz dikti. Hani şunu söylemiyor hiçbir kimse. Yanında zaten bunu soracak olan insanlar yok. Olanları barındırmıyorlar. Siz de biliyorsunuz. İnsanların kredi kartına taksit ödemelerinin, o taksitlere faiz ödemelerinin sebebi keyfi değil, mecburi. Alım güçleri yerlerde, maaşlar yerlerde. Herkes kredi kartına takla attırarak geçimini sağlamaya çalışıyor.
Şimdi e, Özgür, önce şunu söyleyeyim. Para bu topraklarda icat edildi. E, doğal olarak taksidin de bu topraklarda icat edilmesi, yani kredi kartından taksidin de bu topraklarda icat edilmesi şaşırtıcı değil. Bu bir finansman metodu. Bunun arkasında yatan e, temel e, faktör de şu: devlet piyasadaki bütün krediyi emince vatandaşa kredi imkanı kalmıyor. Ortada böyle bir çıkış yolu bulunmuş. E, kredi kartından taksit olmadan evvel de mağazalar kendi kendilerine taksit yapıyorlardı. Taksit kartları açılıyordu, senetle taksit yapılıyordu. E, bu ülkede her şey vadeli satılıyor uzun zamandır. E, Mehmet Şimşek bunu da bilmiyor. Yani ülkedeki ekonominin temel dinamikleri vadeli piyasalar üzerine kuruldu. Ama asıl sorun o değil. Mehmet Şimşek tüketiciye veya vatandaşa ayağını yorgana göre e, uzatın diye ahkam kesmemeli. Çünkü Mehmet Şimşek'in görevi Recep Bey'in ve Recep Bey'e bunu söyleyip devletin ayağını yorganına göre uzattırması. Çünkü enflasyonun sebebi devletin harcamalarıdır, vatandaşın harcamaları değil. Tamam mı? Yani dolayısıyla devletin harcamalarını kısmadan vatandaşın elindeki geliri alarak enflasyonu önlemeye kalkmak da saçma sapan bir yoldur. Beceremezsiniz de bir faydası da olmaz. Yani Mehmet Şimşek bu lafı vatandaşa değil Recep Bey'e söylemeli.
Ondan başkasının böyle bir karar hakkı yok. Devletin harcamalarını kısacaksın. Devletin harcamalarını kısmadan bu işi çözemezsin. Devletin harcamalarını nasıl kısacağını da bin defa anlattık işte. Önce işte itibardan tasarruf olmaz kafasından vazgeçeceksin vesaire vesaire vesaire. Ee, yani onun dışında e, vatandaşın elindeki geliri vergi ile alarak veya vatandaşın tasarruf, e, harcama yapmasını işte kredi kartı limitlerini kısarak şey yapmak e, akli de değil, bilimsel de değil, ahlaki de değil. Çünkü Türkiye'deki insanların alım gücü ve gelirleri zaten yerle yeksan olmuş, sürünüyor. E, sen bunu daha da kısıp insanları kuru ekmeğe muhtaç etmeye kalkmak ahlaki değil. Yani İngiltere'de şu var bu var derse İngiltere'de Ö T V'nin K D V'sini almak kimsenin aklına gelmemiş. Ki İngilizler bu konuda dahidirler. Yani pencereden bile vergi almışlardır. Ee, o yüzden e, önce İngiltere'de olmayıp da Türkiye'de olan işlere baksınlar. Ee, sonra ahkam kessinler ama bir öğüt verecekse vatandaşa akıl öğretmesin. Bizim vatandaşımız akıllıdır. Ee, şey akıl öğretsin, e, patronun akıl öğretsin.
Evet, Mehmet Şimşek'in bu açıklamasına karşılık kendisine sorulacak çok şey var. Yani İngiltere'de geçiş garantili e, köprü ve otoyol yapılıyor mu? Hasta garantili hastane yapılıyor
Yani yapmışlar, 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 yapmışlar. Sonra bir köpek kulübesi apartman dairesi fiyatına gelince bu işlerden vazgeçmişler.
mu? Vazgeçmişler.
Yani onlar da denemiş, denemişler bu işte e, yap işlet devret yöntemiyle bir şeyler yapmayı. Onun hikayesini bizim Uğur, Uğur Emek Hoca çok iyi bilir. E, sonra bir köpek kulübesinin maliyeti bir konut fiyatını geçince e, bu işlerden vazgeçmişler. Ama e, Türkiye'de işte şey açıkladı, e, ayrıca Sağlık Bakanı açıkladı Fahrettin Koca. E, yani devlet hastane kiralıyor. Yani bırak şeyi,
Evet.
adını sen söyle. Yani bu tip saçmalıklar İngiltere'de var mı? Ona baksınlar.
Evet, o zaman hemen TÜİK'e geçelim. TÜİK Başkanı e, açıklama yaparken memur ve emeklinin cebinden nasıl para çaldığını da e, kendi ağzıyla ifade etmiş oldu. O da şöyle ki e, Haziran ayı enflasyonu ile Temmuz ayı enflasyonu farkından bahsederken tarla ürünleri çıkmaya başlar. Dolayısıyla da bu bir normalleşmedir. Zamlar Haziran'da duyurulmakla beraber geçerlilik tarihi Temmuz. Haziran'dan bu yana öne, ötelenen bu zamlar Temmuz ayı enflasyon rakamlarını etkileyecek. Kurlarda da Türkiye'deki enflasyon belirleyicilerinden biri kurdaki stabilitenin aylık enflasyon üzerinde ciddi bir etkisi var. Enflasyonun artışını baskılıyor. Kur düşse bazı maddelerde fiyatlarda belki gerileme olur demiş. Zamlar Haziran'da açıklandı ama Temmuz'da e, devreye sokuldu. Çünkü altı aylık enflasyon farkının içerisine girmesin. Zaten açlık sınırının altında maaş alan insanların cebine ekstradan para girmesin demenin e, itirafı değil midir bu?
E, tam olarak onun itirafı eski Osmanlı'dan kalma bir e, söz vardır. Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatin belli, belli eder derler. E, yani vatandaşın cebinden parayı nasıl çaldıklarını çok net olarak söylemişler. E, şunu da söyleyeyim Özgür, yani idare mahkemesinde TÜİK yöneticileri hakkında görevi taammüden ihmal ve hakkıyla yerine getirmemekten ve bundan dolayı e, vatandaşı zarara uğratmaktan ötürü dava açılmalı. Yani herkes dava açmalı. İdare mahkemesine böyle bir dava açılabilir. Çünkü o görevini adam gibi yapmıyor. Enflasyon doğru ölçmüyor. Sen, ben, herkes zarara uğruyoruz.
Sendikalar sadece açıklama yapıyor. Şu ana kadar herhangi bir icraat yapanını görmedik.
Yani e, ben daha evvel bir çağrı yapmıştım. Derhal genel greve diye. Sendikaların bugün değil, dün değil, bu iş konuşulmaya başladığı zaman eğer bunu böyle yaparsanız biz derhal genel greve çıkacağız diye hükümeti uyarması gerekirdi. Ama sendikaların rengi sarı bile olmayınca artık e, böyle şeyler, yani işbirlikçi sendikalar bunlar. E, insanlar boşta kalıyor, örgütlenemiyorlar. Halbuki örgütlenmeleri lazım. E, asgari ücrete zam yapılmaması kabul edilemez. Emekli maaşlarına yapılan bu zam veya en düşük emekli maaşına yapılmayan zam kabul edilemez, edilemez, edilemez. Ee, şimdi tabii TÜİK Başkanı kendini savunayım derken bir sürü saçma sapan şeyi de ortaya dökmüş. Hatta işte karlar, enflasyon karlar yüzünden artıyor falan filan diyerek de zırvalamış.
Enflasyon yüzde otuz.
Bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Faiz sebep enflasyon sonuçtur deme önerisi ne kadar yanlış ve saçmaysa, akla bilime aykırıysa, işte ücret sebep enflasyon sonuçtur, karlar sebep enflasyon sonuçtur ee, iddiası da o kadar saçma ve bilime aykırıdır. Enflasyon tamamen parasal bir olaydır. Para ise tamamen duygusal bir olaydır. Yani duygusal derken şöyle demiyorum. Yani biz parayı gelecekte onunla bir ihtiyacımızı alabileceğimize inandığımız, ona güvendiğimiz için parayı kullanırız. Tamam mı? Yoksa paranın kendi başına kullanılacak bir şey yok. Altının bile yani süs dışında kendi başına kullanılacak bir şey yok. Ama biz şuna inanırız. Arkadaşlar ben bunu alırsam bunu verdiğim zaman bir ihtiyacımı alabilirim. Bu tamamen duygusal bir olay. Üstelik de geleceğe yönelik duygusal bir olay. Fakat gelecek bilinmezdir. Sadece tahmin edilir, risk alınır. Yani sen gelecekte o parayla umduğun miktarda bir ürün alamayabilirsin. İşte bu beklenti değiştiği andan itibaren paranın e, satın alma gücü radikal bir şekilde düşer. Çünkü inanmıyorsun artık o parayla bir şey alabileceğine. E, bu değiştiği anda kimsenin konuşmadığı bir şey vardır. Herkes paranın e, miktarını çok konuşuyor. Yani fazla para basmak falan diye. Bunu da ilk defa senin programında ben söylemiş olayım. Kimse paranın dolaşım hızını konuşmaz. Genellikle iktisat teorisinde paranın dolaşım hızı sabit kabul edilir. Kısa ve orta vadede çok büyük ölçüde değişmeyeceği söylenir. Ama günümüzdeki teknolojik özellikler ve paranın e, gelecekte satın alma gücünün düşeceğine dair beklentiler yüzünden paranın dolaşım hızı olağanüstü artmış vaziyette. Yani eline para geçen o paradan kurtulmaya çalışıyor. O parayı veriyor, ya yerine bir şey alıyor ya başka bir para alıyor. Şimdi bu tabii paranın dolaşım hızı olağanüstü artınca bunun da enflasyon üzerindeki etkisi çok ciddi oluyor. Kimse bunu hesap etmiyor. Yani hala birçok kişi bunu sabit kabul ediyor Özgür. Halbuki bu değişti. Niye değişti? Çünkü parayla gelecekte bir şey alabileceğinize güvenmiyorsunuz. Dolayısıyla hızlıca o parayı ihtiyacınız olan bir şeye veya başka bir paraya çeviriyorsunuz. İşte döviz alıyorsunuz, altın alıyorsunuz ya da gidip ne bileyim e, gelecekte tüketebileceğiniz başka bir şey alıyorsunuz. Mesela hiçbir iktisatçı Türkiye'de çıkıp enflasyonla paranın dolaşım hızındaki bu değişim arasındaki korelasyonu konuşmuyor. Bu da önemli bir olay. Yani para duygusal bir olay, güvene dayalı bir olay. Güvenmiyorsan o para yani o kadar hızlı değer kaybeder ki Özgür, bunu geçmişte Macaristan yaşadı, geçmişte Almanya yaşadı. Paraya olan güven sarsılırsa para boş kağıt olarak bile işine yaramaz. Boş kağıt olarak bile işine yaramaz.
Çanta çanta para taşıyıp
E, tabii. Yani bir, işte şey e, bir kutu konserve alamaz.
ufak tefek şeyler alır. Bizim vatandaşımız da e, yabancı para birimlerini hep T L'ye çevirerek değerlendirme alışkanlığı olduğu için e, paranın alım gücünü sağlıklı hesaplayamıyor. Yani, yani şöyle yapsalar, paraların sonundaki e, birimleri kaldırsalar, T L'yi, doları, euroyu kaldırsalar, her şeyin bir birim olduğunu düşünerek hareket edilse, yani bizim yüz birim paramızda, Euro'daki Avrupa'da yaşayan bir insanın yüz birim parayla neler alabildiğini bir kıyasladığı sırada paranın aslında satın alma gücünün nasıl olduğunu çok daha net bir şekilde anlayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii yani şimdi para duygusu, yani bugün bir konuda bir makale yazacağım, paranın yarın paylaşacağım onu. Ee, paranın, yani enflasyonu anlamak için önce parayı anlamak lazım. Para da çok kompleks ve e, tamamen yani şimdi iktisat teorisi insanların rasyonel olduğunu, rasyonel kararlar verdiğini söyler. Halbuki insanların kararlarının yüzde sekseni duygusaldır, yüzde yirmisi belki rasyoneldir. E, bu yüzden de e, parayı iyi anlamadan enflasyonu anlayamayız. Enflasyonu iyi anlamadan da enflasyonun sebebini işte kimi çıkar kâra bağlar, kimi çıkar e, faize bağlar, kimi efendim ücretler bağlar. Hiçbir alakası yoktur.
Maaş artışına bağlı.
Kimi mal ve hizmetlerin değerindeki değişime bağlar.
Ondan sonra anlayamadığın bir şeyi de çözemezsin. Yani bir kere herkesin şunu anlaması lazım. Enflasyon tamamen parasal bir olaydır. Ya bir örnek vereyim, biraz kompleks bir örnek olacak ama şeyde e, Luna Park'ta bir tahterevalli düşün. Normal tahterevalliler sabittir. Birine bir kişi oturur, diğerine de başka bir kişi oturur. Bunlar böyle yukarı aşağı salınırlar. Sen tahterevallinin bir vince bağlı olduğunu ve yukarıya doğru kalkabildiğini düşün. Şimdi iki kişinin karşılıklı dengesindeki değişimler mal ve hizmet fiyatlarındaki değişimdir. Tahterevalli'nin yukarıya kalkması enflasyondur. Tahterevalli yukarı kalkınca iki kefe birden irtifa kazanır. Biraz e, anlatması zor bir örnek oldu ama yani enflasyonu anlatmak çok zor bir şey. E, dolayısıyla sen tahterevalliyi hep şey sabit farz edip mal ve hizmetlerin fiyatındaki değişime odaklandığın zaman enflasyonu anlayamıyorsun. Halbuki tahterevalli yukarı kalkıyor. Yani e, işte biz iktisatçıların ki mesela Alaaddin Hoca bunu çok güzel yaptı. Yani kendisini alkışlıyorum. E, TÜİK'i çok fena enseledi, yani rezil etti. Hani azıcık utanması olsa TÜİK Başkanı'nın derhal o koltuktan kalkıp ya ben bu işi beceremiyormuşum, yerime bilen biri gelmesi gerekir demesi gerekir. Şeyin de e, Mehmet Şimşek'in de az biraz izanı olsa, bu işleri çözmek istiyorsa TÜİK'in başına Veysel Hoca'yı geçirip Veysel Hoca istediğin gibi ölç, doğruyu ölç demesi lazım. Ya bunları yapmazlarsa gerisi fasafiso Özgür çözemezler.
Kaç aydan beri, e, hani işini bilen, bütün aklı başında olan herkesin tavsiyesi fakat şu ana kadar uyulmuş gibi gözükmüyor. Ee, sizin de dediğiniz gibi Alaaddin Hoca hani bu sene Mahfi Hoca'dan sonra herhalde ekonomi gündeminde böyle en güzel ekonomi haberi yapan, e, kişi oldu diyebiliriz. Yani yıl sonuna kadar başka bir şey olmazsa keşke bunun da ödüllü olsa da hani en iyi ekonomi haberi ödülü <laughs> direkt Alaaddin Hoca'ya şimdiden.
Biz, biz, biz verelim buradan. Yani e, şimdi çünkü e, TÜİK mahkeme kararına rağmen gizliyordu bu verileri.
Evet. Evet.
Alaaddin Hoca çok çok pis enseledi. Yani bunun başka bir tabiri yok.
Kesinlikle.
Çok akıllıca.
Evet. Diyelim ve bugün de böyle noktalayalım o zaman. Yarın yine ekonomi gündemi adına konuşulacak önemli bir şeyler olursa biz burada olacağız. Ee, teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Görüşmek üzere diyorum.
Bitlo kripto para platformu sundu.